Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hidalgali.
Ben Mustafa.
Bugün yeni içeriğimiz olan KÖR Challenge. Adını ne koyacağız? Adını daha koymadık yani KÖR Challenge diyelim. Gözümüzü şu gördüğünüz korona maskesiyle kapatacağız böyle. iki dakikamız var. iki dakika içinde diğer kişinin söylediği nesneyi, eşyayı bulmaya çalışacaksın. Bu kadar basit. Dünyanın en kolay içeriği. Şöyle de bir şey koyduk. Müessesemizden Mustafa Bey. Müessesemizden şöyle bir çek geliyor.
Aman Allah'ım.
Bu gördüğünüz şey bak kaç dolar? Servet, servet on dolar. <laughs> Olduğu için alacağım tabii ki.
Ama abi alacağım. Ya kazanırsam alacağım.
Aynen ama kazanamayacağın için hiç almana da gerek yok.
Şimdi
Benim bilmediğim mesela gidip de benim kırmızı kalpli donumu bul deme bana. Mesela ben onu nereden bulayım?
ya benim öyle bir donum yok ama
Nasıl yok kanka o? Sen aldın ya yanımda, gördün mü?
oğlum onlar katma şimdi.
Kırmızı kalpli böyle, hatta şey dantelli falan böyle.
Oğlum onlar. Ben sana diyorum ki video başladığım zaman yapma böyle.
He tamam abi ama şimdi onu söyle. Mesela hani öyle donlarını onların renkli şu falan. İkimizin de böyle bildiği şeyleri söyleyeceğiz.
Tamam işte renkli donumuz. <laughs>
<laughs> Ben gözüm kapalı rengini nereden biliyorum? Neyse dantelinden anlarım. <laughs> Tamam hadi başlıyoruz. Gel taş kağıt makas. Hadi bakalım.
üç Sofa Beso Party Beso.
Tamam hadi. Tamam tamam hadi.
Ya oğlum böyle bir şey olamaz.
Hadi hadi hadi.
Lan yalan bu ya. Ya millet hep bu maskeyi koronadan korumak için takıyor.
Ya bu nereye koruyor ya bu?
Ben bunun videosunda takıyorum ya.
Bu korumuyor, korumuyor bu. Şey değil.
Hani bunu yıkayacaksın yeniden kullanacaksın.
<laughs> Seni ben içeriye götürmek istiyorum, tamam mı? İçeride, aynen içeriden başlatacağım.
İçeriye mi?
Tamam git içeri. Dön arkana. Tamam, seni buradan başlatıyorum, tamam mı? Şöyle bir dön. Sen en dip odadasın şu an, tamam mı? Ne bulmanı istiyorum biliyor musun? Benim küçük böyle kare bir J B L'im var. Hoparlör. Küçük bir hoparlör. Bluetooth hoparlör. Onun yeri bellidir. Hep aynı yerdedir o. Onu bulmanı istiyorum senin. Dakikanı başlatıyorum. bir, iki, üç. Sen bir şey diyeyim mi? on beş dakikada bile bulamazsın bunu.
Ben ne tarafa döneyim? Bana onu söylesene bir.
Kardeşim şu an elli saniyen gitti.
elli saniyem gitti mi?
elli saniyen gitti şu an.
Şu an neredeyim ben?
Şu an tam ortadasın şu an.
Peki nereye döneyim?
Ben söyleyemem oğlum, J B L'i bulman lazım. Arayacaksın etrafı.
Aa burada.
Yaklaşık otuz beş saniyen kaldı.
Burada. Burada olması gerekiyor.
otuz beş saniye. Orada bak mikrofonun falan düşürürsen.
Aa!
Hayır ya. Hayır ya.
Yes. O kadar basit bir yere koymuşsun ki yemin ediyorum bulamayan maldır yani.
Buldum ya. Ya ben şey düşündüm ama ya, hani hep ortalıkta falan geziyor ama en dip odaya götürürüm, böyle bir döndürürüm, yerini bulamaz.
Şşş.
Bulamazdım.
Sus.
Tamam hadi sıra bende.
Gir lan benim odama gir. Sağ.
Sağ mı?
<laughs>
<laughs> Burada mı kardeşim?
Aynen orada. Gir.
Giremiyorum.
Bug'da kaldı. Hadi sola gir.
Heh, tamam. Ah oğlum ölüyorum.
Ah! Bu ne koku?
<laughs> Bu koku, bu koku da ne?
Senin mi böyle bozuk, senin gibi çakma bir kemanın var biliyorsun değil mi?
He. Keman.
Ben başlatıyorum süreyi. Şöyle başlattım.
Koşacağım lan, koşacağım bak. Tamam çık önümden. Çık önümden. Buraya girdim, kemanın yeri neredeydi ya? Oğlum yerde bir yere koymuştum. Şu köşelerde bir yerlerdeydi ya. Hayır. <laughs> Nerede oğlum bu? Ya ben aga bu, buralara bir yerlere yasladım onu ya.
O yere.
Aga kaç dakika var? Kaç saniyem kaldı?
Kaç saniyen kaldı? Bir dakikan kaldı.
Neredeymiş?
Şu an elli yedi saniyen var.
<laughs> elli yedi saniye.
Aynen.
Oğlum bu köşede bir yerde ya. Aha. YouTube yastığı buldum. <laughs>
O işimize yaramaz o.
Aha. Hadi bakalım. Köşede bir yerde olduğunu hatırlıyorum ama bunun yeri o kadar çok değişti ki. Bunu şuraya koydum. Bak buraya o yüzden çok baktım. Buraya koydum. Şuraya koydum. Oraya koydum. Arkadaşlar bozuk falan değil bu arada. Çalıyor.
Senin gibi çakma ama.
Çalıyor bu bu arada. Çakma da değil.
Çal.
Bir bir oldu.
Bir bir. Kaç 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 yapacağız? Kaç?
Üçte. Üçte bitsin. Kapat. Kapat kardeşim.
Kapattım.
Şimdi. Şimdi.
Şimdi ya. Şimdi baba.
Sana bu Şimdi bu sana bulmak istediğin şeyi söylüyorum. Benim tırnak makasımı bul.
E benim ben senin tırnak makasının olduğunu bile bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? Yeri bak söyledikten sonra söyledikten sonra ha diyeceğim.
Bilmiyorum oğlum, sen tırnakları...
Bir, iki, üç. Başladım.
Buradan peki?
Ben hiçbir şey, hiçbir ipucu vermeyeceğim.
Oğlum ben buradan bulamam ki.
Hiçbir ipucu vermeyeceğim. Ne yapıyorsun orada?
Aga bunlar kırarım ben bak.
Yavaş hareket et. <laughs>
Buradan peki?
Ben hiçbir şey söyleyemem.
Bu kadar küçük şeylerin içinden bulamam ki ben. Bana bir yer söyle bari.
Oralara gitme kardeşim.
Bu ne la?
E kesin burada vardı da. Değil mi lan?
Hala bana soruyor ya. Dakikan azalıyor.
Lazım bir şeyler. Tam Joker istiyorum, ipucu.
Tamam burada burada olmuyor. Tamam bir tane joker veriyorum sana. Burada değil. Şu an baktığın yerde değil.
Ya ebenin team, boşu boşuna uğraştım ama.
Çok az bir zamanın kaldı. bir dakika yirmi dört saniyen geçti.
Bura benim odam. Peçetenin burada ne işi var Ali?
Bitiyor, zamanım bitiyor. Çok az kaldı.
Bu ne oğlum?
beş saniyen kaldı.
Oğlum bir saat...
dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ya siktir git, bu ne oğlum?
Aç gözünü.
Nerede?
Ya bir insanın yatak odasında tırnak makası ne gezer ya?
Banyoda, tuvalette mi?
<laughs> Bak şöyle.
Bir insanın tırnak makası yatak odasında falan olur yani.
Hayır kardeşim.
Sen tırnağını banyoda mı kesiyorsun ama?
Bak şimdi. Ha diyeceğin şeyi söylüyorum.
Söyle.
Benim bakım malzemelerim, işte saç bakımı falan filan, her şey, her şey aynı yerdedir.
Hayır ama şu...
Onu biliyorsun.
Tamam biliyorum da senin tırnak makası bakılmaz mı ben mi?
Evet.
Böyle bir şey olamaz ama. Ben de çok zor soracağım.
Çok zor değildi bu arada ya.
Zor soracağım abi, ben tuvalet bir de küçücük şu kadar bir şey ya.
Abi bakım malzemelerim bak.
Neyse hadi.
O kadar belli ki. Şurada bak görüyorsun. Bütün her şeyim şunun içinde benim.
Ben dur bir dur, ben özür dilerim. Vallahi ben özür. Ben buraya gireceğim. Bu kapıyı açacağım.
Heh.
Buraya gireceğim. Burayı açacağım.
Ee, var var. Orada elini attığın gibi bulursun.
Buradan bulacağım.
Orada elini attığın gibi bulursun. Kardeşim biliyordun. Yerini biliyordun.
Arkadaşlar yorumlarda hakkımı savunun. Şimdi senin böyle bir videodan çıkardığın oyuncak ayı vardı, hatırlıyor musun?
Oyuncak ayı. Videodan çıkarttığımız oyuncak ayı. Şu camın önünde bir tane olması lazım.
Camın önüne oyuncak ayı mı koydun harbiden de?
Şurada bir yerde. Yok oğlum burada yok. Hassiktir. <laughs> Ay, ayağımla vuruyorum etrafı.
Bir dakikayı göstereyim. Son bir dakika Halil. Son bir dakika.
Ya heyecanlandırma oğlum dur ya. Oğlum camın önünde olacak o ya. Bak şurayı bir yere kırarsam yavaş yavaş. Abi zamanım gidiyor. Ananı satayım.
kırk bir, kırk iki yanlış yerlere bakıyor yoksa Halil. Yanlış yerlere bakıyor yoksa.
Aha.
Ya! Hayır ya, böyle bir şey olamaz ya. elli de gösterdim işte.
İşte bu be. Bum be yarrak. Kardeşim bu evi kim döndürdüğünü biliyor musun sen? Bunları kim koydu oralara? <laughs> Çok kötü bir strateji izliyorsun biliyor musun? Çünkü hep benim koyduğum şeyleri bana buldurtmaya çalışıyorsun. iki bir aga. Çok kötü bir strateji izleyen Mustafa Kaan. <laughs> Kuduruyordu.
Başlıyorum.
Bulmanı istediğim şey süzgeç.
Round three. Ready, go!
Oha oha. Oğlum elinle bile bakmadın lan. Görüyor muydun? Doğruyu söyle. Daha bir dakikan var be.
Bir de bana diyor geri zekalı. Bir de bana diyor ki kötü strateji uyguluyor.
Kanka ama bu kadar kolay bulacağım.
Bir bekar insana makarna süzgecinin yerini sorarsan böyle <laughs> ışınlanır oraya.
<laughs> Tamam kaç?
Makarnacı. Evet, hamarat kadınlar benim gibi becerikli, yemek seve, yemek yapmayı seven bir erkeği bulmak istiyorsa.
<laughs> Ya git ya.
<laughs> Hadi tak tak gözlü.
Bunu alırsam oyun bende, yüz lira bende. Şşş, yüz lirayı nasıl alıyorum iyi izle.
Gidiyorsun benim beyaz kulaklığımı bulmaya çalışıyorsun.
Senin beyaz kulaklığın mı?
Başlattım.
Ay bir koku geldi. Ne oluyor lan?
<laughs> Korona.
Sen yatarken kullanıyorsun kulaklığını hep. Yatağının başında, şurasında falan olacağını düşünerekten. Bulamadım ya.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya bulamıyorum oğlum.
La yatan bozma.
Bulmaya çalışıyorum. Video çekiyoruz şurada. Allah Allah, bulamadım ya.
Ya yaptığı bak.
Ya bu. Aha. Buldum. <laughs>
Aga nasıl bulabiliyor benim kulaklığımı ya?
Şşş, bak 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 bak. Ve, ve yüz lira, yüz lira hak edenin, yüz lira hak eden kazanıyor. yüz lira nerede? İçeride. Kazanan şampiyon, şampiyon belli oldu. Kazanan baştan belliydi zaten. <laughs> Tipe bak. Oğlum sen, sen çok yanlış strateji uyguladın harbiden. Bu video strateji oyunuydu bence.
Bırak ya.
Sen hep benim koyduğum şey. Oğlum bu ayıcığı buraya ben koydum.
Eee tırnak makasını nasıl bulayım ben ya? Arkadaşlar yorumlarda hakkımı istiyorum.
Ben nasıl kulaklığı bulacağım?
Yorumlara yazın ki Mustafa haklı. Senin tırnak makasının yerini nereden bileyim ben?
Benim bakım malzemelerim belli. Yerini biliyorsun.
Ya ben senin bakım malzemesi olarak tırnak tırnak makası görmüyorum.
Tırnak makası ne a**ına koyayım ya?
Tır olur.
Ben senin kulaklığını nasıl bulduysam sen de onu bulacaktın. Yanlış stratejiler oyunu kaybettirdi, parayı kaybettirdi.
Kulaklığım bu arada, kulaklığım bu arada çok netti yani.
<laughs> Nasıl etti?
Benim benim odamda oluyor kulaklığım genelde.
Niye bazen ben burada görüyorum? <laughs> Kaybetmenin, kaybetmenin şu yüzdeki acının, acını, acının, acının yüzü.
Ne? Ne görüyorum? Ya tamam hadi şovu bırak ya. Şovu bırak oğlum. Burada gerçekten konuşun. Bu sahtekar yüzü. Vermeyecekti.
Ya sus da videoyu kapatak ya. Ne konuştun karı gibi çen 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 ya.
Arkadaşım sen sahtekarsın.
Çen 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 ya. Bu videonun devamını istiyorsanız, serinin devamını istiyorsanız bu karantina günlerinde şöyle güzel kırk bin like atarsanız devamı gelir. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.